Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Fortnite'ta bir şey gelmiş. Hemen bakarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak. Bağladık. Bağladık. Bize ne verdi görüyor musunuz? Görüyoruz. Bedava. Ne? Bedava mal. Bunu ben Arda abiden öğrendim yeni izlerken videosunu. Yani bu kadar kardeş, yani mükemmel. Oyun oynasak kaybederiz. Yani şu 12 FPS'e ne bekliyorsunuz yani? İşte size nasıl alacağınızı gösterelim. Evet arkadaşlar. Epic Game'e giriyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz Epic Game'e. Evet arkadaşlar, buraya tıklıyorsunuz. Hesaplar yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, buraya giriyorsunuz. Disney Plus var bak burada, Disney. Buraya giriyorsunuz, yani bağlan yazacak size. Bağlan tıklayacaksınız. Yapa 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 yapa. Yani evet, şeyler yapacaksın işte. Arkadaşlar onları yapacaksınız. Mesela bak ben Lego bağlamıştım, bilen bilir. Onda iki tane kostüm almıştım. İki. Hani hatırlayan hatırlar, bağlarım. Bugün de şeye bağladım, Steam'e bağladım. Yani evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu kadarlı. Hadi görüşürüz. Kapat kapat.